Hangimiz düşmedik dillere? Yolumuz ayrıldı, inandık ellere. Kendime direndim belki de, geç kaldım hasreti öğrenmeye. Zamanla geçer mi? Kalmak ister bir yanın, bir yanın gider mi? Ben bu şehirde kaybolunca gün ağarmadan bulamam seni. Geceler hep dert olunca kokun hala kör eder beni. Ben bu şehirde kaybolunca gün ağarmadan bulamam seni. Geceler hep dert olunca kokun hala kör eder beni. Zamanla geçer mi? Kalmak ister bir yanın, bir yanın gider mi? Ben bu şehirde kaybolunca gün ağarmadan bulamam seni. Geceler hep dert olunca kokun hala kör eder beni. Ben bu şehirde kaybolunca gün ağarmadan bulamam seni. Geceler hep dert olunca kokun hala kör eder beni. Ben bu şehirde kaybolunca gün ağarmadan bulamam seni.